Ya dedi ben de senden de hoşlanıyorum aslında ama dedi ben de daha çok tanımak istiyorum ama dedi işte bir türlü dedi sen buraya çok sık gelmiyorsun. Çünkü ben o yayından sonra biliyorsunuz Amerika seyahati Amerika seyahati falan yaptığım için e, Buriram'da bile değildim. Baktığımda buraya da iki ay sonra tekrar gelince hani kız da o konuda biraz hani şaşkınlığa uğramış falan. Dedim olur mu öyle şey ya dedim sen dedim Steve'in aşkısın dedim, olmaz öyle şey falan. Ondan sonra yok dedi, bana bir sürü yabancı yazıyor ama dedi ben dedi onlara pas atmıyorum. Ama dedi seni de tanımak isterim. Dün e, havuzdayım, Steve'le karşılaştık. Steve benim komşum zaten, İngiliz arkadaş. Ee, dedim ki dedim, böyle böyle diyor senin kız. Hani ama dedim senin bak duygusal olarak dedim bir şeyin varsa hani biz dedim Akdeniz insanıyız. Hani bu tarz dedim şeyler bizde önemlidir. Ee, ben dedim şey yapmam. Yok dedi, benim duygusal olarak beklentim ne olabilecek dedi. Ya bana dedi zaten benimle görüşmedi o. İşte bir yere gitmedik. Sen de ne yaparsan yap dedi. Ama dedi bana dedi işte ben senden çok hoşlandım. Beni çok sen beni seni tanımak istiyorum falan demişti dedi. Dedim bana da aynı şeyi söyledi. <laughs> O yüzden arkadaşlar burada tanıştığınız kızlarla alakalı olarak da beklentiye beklentiye.